Söyleyeceklerim var. Bu video serimde hem sizin sorduğunuz bazı soruları, hem benim söylemek istediklerimi, hem de uzman konuklarıma sormak istediklerimi bulacaksınız.
Merhaba, bugün Söyleyeceklerim Var serisinde zayıflama diyetiyle özdeşleşmiş 5 tane beslenme yanlışını konuşacağız.
1. Yeşilçay Efsanesi. Özellikle de zayıflama diyetiyle en fazla karşımıza çıkan ürünlerden bir tanesi yeşil çay. Sanki sabah kahvaltıda siyah çayın yerine yeşil çay içince daha hızlı zayıflanacakmış gibi bir algı var. Yeşil çay gerçekten de zayıflamaya yardımcı oluyor mu diye baktığımızda yeşil çayın içerdiği epigallokateşin ve kafein sayesinde bir miktar yardımcı oluyor diyebiliriz. Çünkü bu bileşikler sayesinde termogenez artıyor. Termogenez demek vücut sıcaklığımızın biraz artması demek, metabolizmamızın bir miktar hızlanması demek. Ancak yeşil çay bu etkisini 5 kupa kadar içtiğimizde gerçekleştirebiliyor. 5 kupa yeşil çay içtiğimizde de aslında böbreklerimizi çok yormuş oluyoruz. Yani 5 kupa yeşil çay içmek düzgün ve doğru bir öneri değil. Bu açılardan baktığımızda da yeşil çayı 5 kupa içemeyeceğimize göre bu etkiden söz etmek çok mantıklı değil. Hadi diyelim 5 kupa içmeye başladık. O zaman da ancak 2000 kalorilik bir diyet yaptığınızda 60 ila 80 kalorilik ekstra bazal metabolizma hızınızı hızlandırarak yağ yakımınıza destek veriyor. Yapılan çalışmalara baktığımızda ise bu etkiyi göbek çevresi yağınızdan gerçekleştirdiğini, incelme sağladığını görmüyoruz. 2. Pul biberli yoğurt efsanesi. Ben mezuniyetimden sonra birçok kişinin bu ürünü tükettiğini gördüm ve bu ürünü de daha çok tüketim saati bile olan bir şekilde tüketiyorlar. Yani gece bir ara öğün yapmak istediklerinde pul biberli yoğurt yiyorlar ve bunun zayıflama etkisinin olduğunu söylüyorlar. Hatta bazen akşam yemeklerindeki yoğurdun üzerine de pul biber ekiyorlar. Sonrasında tabii ki bunu araştırmak istedim. Pul biberin gerçekten de yağ yakımına minimal de olsa bir katkısı var. Çünkü pul biber termogenezi arttırıyor ve iştahı da azalttığı için biraz daha az yemeyi tetikliyor. Yoğurdun da tek başına aslında içerisindeki kalsiyum ve konjüge linoleik asit sayesinde yağ yakımını destekleyici özelliği var. Ancak bu iki ürünün birleşmesinin bize bir katkısı yok. Çünkü bu iki ürün birleştiğinde birbirlerinin emilimlerini arttırmıyorlar, birbirlerine destek oluşturmuyorlar, birbirleriyle herhangi bir Geçmeyen ürünleri de beraber tüketmenin aslında bir anlamı yok. Hatta bu ürünü gece tüketmişsiniz, gündüz tüketmişsiniz, herhangi bir saatte tüketmişsiniz. Bunun da bir ciddi anlamı yok. Ayrıca yapılan çalışmalarda evet gerçekten de iştahı pul biberin azalttığı söyleniyor. Ancak pul biberi yemeklerine daha fazla ekleyen kişilerin karın yağlarında bir azalma olduğu, diğer kişilere kıyasla karın yağlarında bir azalma olduğunu söyleyen çalışmalar maalesef mevcut değil. 3. Tarçınlı su efsanesi. Tarçınlı su büyük ihtimalle tarçının iştahı dengeleme özelliği, glisemik kontrolü sağlama özelliğiyle diyetlerde su içmeyi zorunlu tutmamız, çünkü suyun zayıflatıcı etkisinden kaynaklı olarak birlikte tüketimiyle ortaya çıkmış bir ürün. Tarçının gerçekten de glisemik kontrolü düzenleme etkisi var, iştahı minimize etme etkisi var ve termogenezi arttırma özelliği var. Bu açılardan baktığımızda da tarçın gerçekten de zayıflama diyetlerinde tercih edilebilecek bir ürün. Bu açılardan baktığımızda da tarçın gerçekten de zayıflamada etkili bir ajan gibi duruyor. Ancak hangi tarçın? Türkiye'de sıklıkla kullanılan tarçın Çin tarçını. Hindistan tarçını ise, yani Ceylon tarçını olarak da bilinen tarçın ise gerçekte aslında glisemik kontrolü sağlayan ve bizim için iştahı azaltan tarçın. Yani biz Çin tarçınını çok sık kullandığımız için ve genellikle mutfağımızda Çin tarçını olduğu için biz tarçının bu olumlu etkilerinden daha az yararlanıyoruz. Aynı zamanda Çin tarçınının toksik bir düzeyi var. 2 çay kaşığı kadar eğer Çin tarçını günde tükettiğimizde veya günlük tüketimimiz dışında bir de uzun süre maruziyet de gerçekten önemli bir şey. Örnek veriyorum, bir çay kaşığı tüketmişsinizdir, kullanacaksınızdır ama 8 saat boyunca beklemiş bir suyun içinde bu tarçını muhafaza etmişsinizdir ve bu ürünü tüketmişsinizdir. Bu da bizim için bir toksik. Toksik ürünlerin vücudumuzdan uzaklaştırılması ise hem vücudumuzu yoran bir etmen hem de eğer kronik bir rahatsızlığımız varsa bizim için ekstra bir zorluk oluşturması demektir. Özellikle de karaciğer ve böbrek hastalıkları olan kişilerin bu tarz baharatları ve bitkileri kendi bilgileri doğrultusunda bir uzmana danışmadan almalarını önermiyorum. Özellikle de tarçının bu kabuk şeklinde, çubuk şeklindeki formunu suyun içerisine koyup uzun süre beklettikten sonra o suyu içme durumunda Menstrual döngü problemleri, PCOS belirtilerinde artma görülebiliyor. Bu açılardan da tarçın bizim için tatlılarımıza bir süs, ara ara yoğurda eklenebilecek, miktarına dikkat edebileceğimiz bir ürün olarak kalmalı. Kesinlikle suyun içerisine eklenmemeli. Bitter çikolata yiyorum, sağlıklı kalıyorum da 4 numara olsun. Bitter çikolata gerçekten sağlıklı bir besin aslında. Özellikle de kalp damar sağlığımızı koruyan bir ürün. Kalp damar sağlığımızı koruyan ve güçlendiren bir ürünü de günlük yaşantımıza eklemeliyiz gerçekten. Ancak hangi bitter çikolata? Marketten satın aldığınız, içerisine süt ve şeker eklemesi yapılan, kakaosu işlenmiş olan çikolata, kakao oranı bakımından yüksek dahi olsa, örneğin %70 kakaolu, örneğin %85 kakaolu, %99 kakaolu bile olsa bizim için kalp damar sağlığını güçlendiren etkisi düşük çikolatadır. Çünkü bitter çikolatanın aslında bizim için gerçekten de sağlığımızı destekleme özelliğini veren etkisi kakaonun posası, kakaonun işlenmeden önceki formu. Ancak biz kakaoyu işleyerek kakaonun faydasını çöpe atmış oluyoruz. Ve piyasadaki çikolataların %99'unda işlenmiş kakao vardır. Özellikle işlenmemiş kakaolu ürünler bulabilmek için etiket okumak gerekiyor. Ben bitter çikolata yiyorum, sağlıklı kalıyorum, sütlü çikolatayı bıraktım artık, çok yüksek kakao oranlı çikolatalar yiyorum diye düşünüyorsanız bu bilgi bence sizin için yeni bir bakış açısı kazandıracak. 5. Hindistan cevizi yağlı kahve. Hindistan cevizi yağı ve kahve birlikteliği bu yılın gündem konularından bir tanesi. Hindistan cevizi yağının yağ yakıcı etkisi çok fazla konuşuluyor. Gerçekten de yağ yakıyor mu diye baktığımızda evet, yağ yakımını gerçekleştiriyor. Özellikle de bunu içerisindeki MCT yani orta zincirli yağ asitleriyle yapıyor. Ancak aslında bu yağ asitlerini içeriyor olması yağ yakımını çok fazla etkiliyor anlamına gelmez. Yağ yakımını etkileyebilmesi için günlük diyetin de yağ yakımına elverişli olması gerekiyor. Bununla birlikte Hindistan cevizi yağının içerdiği MCT'nin bir de bir cinsi var. Bu da laurik asit olarak adlandırdığımız bir cins ve laurik asit kalp damar sağlığı için risk faktörü oluşturan bir yağ asidi türü. Bu türü sürekli almak, çok fazla miktarda almak bizim için aterojenik olarak adlandırılan kalp damar sisteminde tıkanıklık, bozuklukla eşdeğer tutulabiliyor.
Kahvenin içerisindeki kafein termogenezi hızlandırarak yağ yakımını destekliyor. Ama herkes de mi diye baktığımızda herkes de kahve yağ yakımını destekliyor diye bir çalışma yok. Eğer kafein duyarlılığınız yüksekse, yani kahve içtiğinizde uykunuz kaçıyorsa, kahve içtiğinizde elleriniz hafif titriyorsa, biraz daha kalp atımınız hızlanıyorsa, evet, kahve sizin için yağ yakımını etkileyen bir ajan. Çünkü bazal metabolizma hızınızı çok az da olsa hızlandırıyor. Bununla birlikte kahveye çok alışkınsanız, günde 3-4 kez kahve içiyorsanız kahve artık sizin için bazal metabolizma hızınızı hızlandıran bir ajan değildir. Bununla birlikte kahve ve Hindistan cevizi yağının birleşmesi bizim için ekstra bir diyet ürünüdür kategorisine girmiyor. Bu yüzden de diyete bu ürünü ekleyip hem aterojenik bir faktörü sürekli vücudunuza almanızı hem de bununla birlikte sabah aç karnına yağ asidi alarak mide asiditesini arttırmanızı önermiyorum. Bu açılardan da diyete bu ürünü eklemenize de bence gerek yok. Söyleyeceklerim var serimin ilk videosunu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve daha sonraki videolar için gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın.
That I'll hold you in my arms again. Let you do this. I don't know if I'm ever gonna be the same. Oh, but there's gotta be more to this.